Güzelliğine bakar mısınız? Çiçek açmış her taraf. Kral.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Şuradan aşağı tutmuyor dizlerim. Hemen bugün çok fena. Zor geziyorum.
İyisin ya.
Zor geziyorum.
Yenge nerede?
Ha?
Yenge nerede?
Herhalde komşu da herhalde.
Allah Allah. Seni bırakıp gitti mi ya?
Dur bakalım hele.
Bir gel kapıya gel bakalım ya. Gel anne burada, gel gel. Gel. Oradan mı çıkıyorlar?
Anne de burada.
<laughs> Anne de bu pencerede. Evet, Mehmet, Mehmet Kral.
Evet.
Evet. Oo, sempatikliğe bak ya. Evet. Anne nasıl?
Babam uykudan kalktı biraz
He?
Yoruldum.
sesleniyordum.
He?
Yoruldum.
Yoruldun mu?
He.
Ya şu kapının önüne bir gelin bakalım ya. İkinizi bir yan yana bir getireyim.
Buraya bir gideceğiz.
Tabii ön tarafa gelin hadi bakalım. Allah.
Bahçeye gel. Bahçeye gel.
Bahçeye geliyoruz bahçeye. Biri orada, biri burada. Allah Allah. Ama şu güzelliğe bak abi. Her taraf çiçek. Hadi gel yakışıklı. Gel. Baba şekili düzeltiyor. <laughs> Abi böyle bir dünya var mı ya? Böyle bir güzellik var mı ya? İnsan şöyle bir yerde yaşamak istemez mi ya? Bak bak prenses geliyor. Buranın prensesi.
Geldiniz, sefa geldiniz.
Bir daha söyler misiniz efendim?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldik, sefa geldik efendim. Neresi sizin köşeniz efendim?
Teşekkür ederim.
Genelde nereye oturursunuz?
Oturdum işte.
Oh maşallah. Araya ben girdim. Kara kedi girdi. Ha? Ha?
Ha, şöyle
Evet, oturun bakalım. Evet. Değerli dostlar. Yani
Sor bakayım ne soracaksın?
şimdi soruyorum ben. Ee, soruma cevap verebilecek mi?
Sor bakayım. Veririm.
Ciddi mi diyorsun?
Sor da.
Türkiye'de kaç tane il vardır?
İl mi?
İl.
Ne bileyim ben kaç tane el var? Benim okuryazarım yok.
Ciddi mi diyorsun? E ne sorursan cevap veririm dedin.
He? Ben o illeri sorma.
Neyi sorayım?
Bunlardan sor diyor.
Böyle bu şeylerden sor.
Tamam.
<laughs> Şimdi yalan yok.
Hacı abi nasılsın?
Benimki her şey dost doğru.
Çok iyiyim ama işte. Dizlerim tutmaz. O kadar işim var tarlada.
İsim nedir efendim?
Efendim?
İsim nedir?
İşim mi?
İsim.
İsim Yaşar Kral.
Yaşar Kral. İsim nedir efendim?
Lütfiye Kral.
Lütfiye Kral. Aşk var mı?
He?
Aşk.
Aşk mı? Olmaz olur mu? Bunca güzel adam buldum da. Aşk mı mı dedi sordu değil mi?
İsim neydi sizin? Lütfiye.
Lütfiye Kral.
Lütfiye anne kaç yaşındayız?
seksen yedi.
Siz efendim kaç yaşındasınız?
doksan iki.
Bir dur da.
doksan altı.
<laughs> doksan altı dediler kendileri. Yaş kaç?
doksan altı.
İlk kim kime aşık oldu?
He?
İlk kim kime aşık oldu?
Kim kime mi? Bizim o aşıkla gitti. <laughs> Bu var. <laughs>
<laughs> Sen mi oldun?
O aşıkla.
Nasıl?
Bak.
He?
Aa, hiç olmadı bana aşık. Zorla aldım.
Ciddi mi diyor?
Zorla mı aldım diyor. Nasıl oldu o iş?
Görmüş beni, beğenmiş. Seni kim aldı dedi, geldi kendi aldı.
Ciddi mi diyorsun?
Ciddiyim tabii.
Allah Allah.
Ha, pazarda gördü beni.
Evet.
Küçük on altı yaşında mı, on iki yaşında böyle inci boncuğa bakıyordu. Kafama dikilmiş, al al diye parasını ben veririm diyor.
Abo.
Ha.
Bir dakika, ne oldu ne oldu? Sen pazardaydın. Sen pazardaydın.
İnce boncuğa bakıyordu.
Evet.
Ondan sonra başımda da bu dikiliyormuş. Ben arkamı görmedim böyle yanda.
Evet.
Ben de inci boncuğa bakıyordu. Al al diye parasını ben veririm diye. Ben de terbiyesiz dedim. Seni kim aldı dedi bana.
Sen öyle deyince.
He.
Sonra ne oldu?
Geldi geldi kendi aldı.
Aşık oldu o an.
Ak ben bir aşık oldum aldı. Nasıl oldu?
Allah Allah. Böyle mi oldu abi?
He?
Böyle mi oldu?
Evet. Felak.
Görücü usulünden ben söyleyeyim. Görücü usulünden. Aşağı mahallede oturuyordum. Orada buradan akrabalar varmış. Beni gördü. Bunu söylemiş, anasına söylemiş. Görücü usulünden oldu. Gördük birbirlerimizi aldık.
Oh ne mutlu be.
Ben de o akşam bir yüreğe yattım. Acaba olur mu, iyi mi kötü mü diye. Ben de şimdi böyle bir deri akıyor yüreğimde. Böyle yüzük gidiyor, böyle altı yüzüklerde böyle. Dedim bu kısmet dedim.
Hmm.
Ondan sonra he dedim.
Ama yakışıklı adam be.
Ben de sen beni birisi mi görsen nasıl vardı dersin.
Ciddi mi diyorsun?
Diyor.
Bir dakika, sen nasıl ona vardın diye.
Ha.
Abi adama bir bakar mısın ablacığım ya? Şu anda bile yakışıklı ya.
Sen, ben, beni, beni görer arkamdan öyle bakardı bu kim diye.
Vallahi bunu gören hepten beş kilometreden bakar. Doğru mu abi?
Doğru.
He? Kaç yıllık evliyiz?
Doğru. He?
Kaç yıllık evliyiz?
altmış altı.
Abi soruyu buraya soruyorum. Cevap buradan geliyor ya.
Bu şey, evet.
altmış altı yıllık evlisiniz. Kendisi doksan iki yaşında mı?
Evet. Ben de seksen yedi yaşındayım.
seksen yedi yaşındasınız. altmış iki yıllık evlisiniz.
Evet.
O zaman sen yirmi beş yaşında evlendin o zaman.
Yalan yok. Bilmeyeyim artık.
Bilmiyorum. İlk kim kime aşkım dedi?
Vallahi işi, eskiden aşk yoktu ki böyle altmış altı sene önce. Görücü usulü evlendirdiler işte bizi.
Eyvallah. Peki en son sana ne zaman aşkım dedi?
Bana mı? Şimdi kelime aşkıma kadar aşkım değil zaten.
Aa!
Oo.
Hiç çekinmiyor.
Yok. Ben çekiniyorum. Yeter artık demeyene kadar aşkım değilsin değil.
Allah Allah. Hoşuna gitmiyor mu?
Ya yeter de kafam şişti, ihtiyarladım.
Ciddi mi diyor? Günde kaç kere aşkım diyor sana?
Oo. Günaydın güzelim der, aşkım der.
Allah Allah.
Ya.
Doğru mu söyler?
Doğru.
Vay be. Ben şimdi kimin kimi daha fazla sevdiğini test edeceğim. Bakacağız. Ben çıkıyorum aradan. Kim kimi sizce daha fazla seviyor? İlk hareketi kim çekecek efendim? Ben aradan çıktım.
Değerli dostlar, yaklaşık kırk saniye geçmesine rağmen iki taraftan da bir atraksiyon göremedik. Ben aradan çıkıyorum. Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk tepkiyi o verir. İlk centilmenliği o yapar diyorum ya.
Ha.
İşaret verdi beni de. <laughs> Ben de bunu seviyorum. Ha? Kadın sevilmez mi ya? <laughs>
Ne dedin?
Ha?
Ne dedin?
Ben de hanımım benim ya, sevmem miyim?
Son kez değerli dostlar, bir kez daha söylüyorum. İki tane birbirine altmış iki yıldır aşık. Kıymetli eş, kıymetli hayat arkadaşları.
Hayat
Ben ikisinin arasında röportajı yaptım. Diyorum ki ben şimdi buradan kalkıp çıkıyorum. Kim kimi daha fazla seviyorsa ilk hareketi, ilk fair play'i, ilk centilmenliği o yapar diyorum. Bir kez daha koltuktan kalkıyorum.
Hele dur ben gideyim bunun yanına.
Alkışlıyoruz değerli dostlarımız. Alkışlıyoruz. Bak gördün mü? Demek ki seni daha fazla seviyor.
Sever, sevmez miyim? Bak aslan gibi çocuklarım var bundan. <laughs> Gidi.
Dört tane evladım var. Dördü de birbirine böyle dördü bir arada derler.
Ama ama sen e, nasıl mesajı aldın? Uyanık davrandın, geldin. Demek ki daha fazla seviyorsun.
Çok seviyorum ya.
Vallahi.
Aa, he, bunu bir yerlere koyamam.
Bebek gibi. Allah Allah. <laughs> altmış iki yıllık evlilik değerli dostlar.
altmış altı.
altmış altı mı?
altmış iki değil.
Eyvallah. Değerli dostlar, Allah herkese böyle mutluluk nasip etsin. Allah herkese böyle güzel ömür versin. Allah herkese böyle muhabbet versin diyoruz. İki büyüğümü de saygıyla, sevgiyle.
Sen bir de benim evimi çeksene, tarihi ev duruyor.
Tarihi ev. Sizden bir bayram mesajı alalım. Kurban bayramı mesajı alalım.
Ne diyeyim?
Ne demek istersin?
Hayırlı bayramlar diyeyim, ne diyeyim? Çoluk çocuğumla.
Hayır, her sene kesiyoruz zaten biz bunu.
Allah'a şükür olsun.
<laughs> Ne diyeyim? Allah kabul etsin. Şeyimizi, iş onda. Kurbanımızı Allah kabul etsin.
Amin.
İş orada.
Amin.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.